Herkese merhaba arkadaşlar. Bir kuruşun bile değerli olduğu bu dönemde telefon alırken nasıl karar vereceğinizi bilmiyorsanız kesinlikle doğru videodasınız. Bu videoda anlattığım telefonlardan herhangi birini, yani genel olarak bu seride bu telefonları aldığınız zaman paranızın yettiği özellikle en yüksek modelleri tercih etmeye çalışın. Arkadaşlar bu arada tavsiye ettiğim bütün telefonların linkleri aşağıya sabitlenecek. Oradan benim tavsiye ettiğim telefon listesine ulaşabilir ve siz de satın alabilirsiniz. Kesinlikle uzun yıllar boyunca güncelleme alırsınız. Kameranız gayet iyi olur. İşlemci performansınız, pil performansınız kesinlikle sizi tatmin eder. Videoya geçmeden önce sizlerden iki tane ricam var. Birincisi lütfen kanala abone olmanız. Abone olmanız beni en çok teşvik eden şeylerden ve beni en çok destekleyen şeylerden bir tanesi. Öteki de videoya like atmanız. Ha bir de hangi telefon almak istiyorsanız, ne kadar bütçeniz varsa yorumlarda yazın. Hepinize tek tek cevap vereceğim. Beni takip eden herkes bilir. Ben herkese tek tek cevap veririm. Bir de video attığımda anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi çok uzattım ama pahalıdan ucuza doğru gelin. üç adet, ben bu seride üçer adet telefon çekiyorum. Beraber bakalım. İlk telefonumuz Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition. Şimdi ben bu telefonu satın aldım ve kullanmaya başladım. Arkadaşlar telefonun kutusunun içerisinden zaten sadece telefonun kendisi, şarj kablosu, bir de sim iğnesi çıkıyor. Yani artık kutu içerikleri biliyorsunuz oldukça sade oluyor. Bu telefonu alalı neredeyse dört ay olacak. Ben bu süreçte yaşadığım her şeyi teknik özellikleriyle beraber size anlatacağım. Şimdi S yirmi dört Fan Edition'ın altı nokta yedi inç dinamik AMOLED bin seksen iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip üç yüz seksen beş P P I değerinde bir ekranı var. yüzde seksen yedi nokta yetmiş dokuzda ekran gövde oranı var. Şimdi arkadaşlar ben bu telefonu kullanırken öncelikle ekranı siz görüyorsunuz şu anda ama ben farklı bir kamerayla çekim yaptığım için sanki bir yansıma varmış gibi gözüküyor. Ama normalde kullanırken böyle bir şey yok. Bu kameranın türünden kaynaklanıyor. Bunu en baştan söyleyeyim. Ekranın parlaklığı yoğun güneş ışığı altında gayet yeterli. Ekran gayet akıcı, renkleri gayet canlı. Oyun oynamak bu ekranla çok zevkli. Yani bu fiyata alabileceğiniz en iyi çözünürlüklerden ve en iyi yenileme hızlarına sahip ekranlardan bir tanesi. Ben ekranla hem video izledim, hem film izledim, hem oyun oynadım, hem video çektim, hem fotoğraf çektim. Yani ekrana işimin düştüğü her an ekran beni kesinlikle mutlu etti. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi gelelim pil kısmına. dört bin yedi yüz miliamper pili yirmi beş watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Bazı arkadaşlarımız soracak. Bir günü rahat bir şekilde çıkartıyor. Yani ben yoğun bir şekilde de kullandım. Oyunda oynadım, videoda çektim, montajda yaptım, telefonu zorlayacak her şeyi denedim. Ama yine de bir günü rahat bir şekilde çıkardım. Benim bu telefonun şimdi dört bin yedi yüz miliamper değer gayet yüksek bir değer arkadaşlar. beş bin miliampere çok yakın, üç yüz miliamper fark var arada. Standart bir kullanıcı bir buçuk günü çıkartır. Çok yoğun kullanan biri de bir günü çıkartır. Yani bu telefonun şarjı bir ila bir buçuk gün içerisinde dayanır. Açıkçası telefonu şarj edip evden çıktıktan sonra gün içerisinde kolay kolay şarj aletine ihtiyaç duyacağınızı düşünmüyorum. Ayrıca şarj aleti kutunun içerisinden çıkmıyor. Sonradan satın almanız gerekiyor. Kesinlikle orijinal alın. yirmi beş watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. İşlemci kısmında Samsung'un Exynos iki bin dört yüz E üç nokta bir gigahertz'e kadar çıkabilen dört nanometre sekiz gigabayt RAM'e sahip bir işlemcimiz var.
Arkadaşlar telefonun RAM değeriyle ilgili çok soru soran oluyor ama bence RAM'i gayet yeterli. Ben şu anda baktım, ortalama yüzde otuz yüzde kırk arasında RAM kullanıyor. Yani bir sürü de uygulama yükledim, ona rağmen yüzde otuz yüzde kırk arasında. Ben bu telefonun dört sene beş sene çok rahat güncellemeleri alacağını düşünüyorum. İşlemci telefonu ilk kurarken bir çıtır ısındı. Bu her telefonda olur. Sonra oyun oynarken, film izlerken, video izlerken, kamerayla çekim yaparken bir daha asla ısınma yaşamadım. Yani işlemci gerçekten Samsung'un Exynos işlemcisi, ön yargınız varsa bu ön yargınızı kırın. Telefon gayet akıcı, hızlı çalışıyor. Oyunları yüz yirmi F P S aldım P U B G'de, inanamadım. Gerçekten çok yüksek F P S'ler veriyor. En yüksek kalitede oynasanız bile doksan F P S'in altına asla düşmezsiniz diye düşünüyorum. Şu an her oyun için geçerli arkadaşlar. Yani gerçekten bence işlemci performansı gayet iyi. altmıştan yukarı işlemci performansı F P S olarak veren işlemciler bence gayet yeterli. Kamera kısmında elli megapiksel bir sekiz diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, üçüncü kameramız sekiz megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip, ön kameramız da on megapiksel iki nokta dört diyafram değerine sahip. Ben konuşurken siz çektiğim fotoğraf ve videoları zaten görüyorsunuz. Kamerası beni çok şaşırttı. Özellikle düşük ışık performansı inanılmaz şaşırttı. Yani düşük ışıkta ben şu anda çektiğim fotoğraflarda sanki gece lambası varmış gibi duruyor ama aslında yok. Yani bu park o kadar aydınlık bir park değil. Ankara'da yaşayan arkadaşlar bunu bilir zaten. Ona rağmen gece saatlerinde çok iyi işler çıkarttı. E, gündüz performansı zaten inanılmaz. Yani bu telefonla içerik üretmek bence hiç de zor olmaz. Çekim kalitesi, mikrofon kalitesi, telefonun videolardaki akıcılığı ve stabilizasyonu gayet iyi. Yani bu telefonla hem içerik üretebilir hem anı biriktirebilirsiniz. Açıkçası ben bu kameranın verdiği performansı oldukça beğendim. Telefonun kamerası, işlemcisi, pili ve ekranı fiyatının hakkını sonuna kadar veren parçalar arkadaşlar. Bu telefonu alırsanız kesinlikle mutlu olacağınızı düşünüyorum. Şimdi bir sonraki telefonumuza geçiyoruz. Xiaomi on dört T arkadaşlar. Bu da bana çok sorulan ve bence fiyatının hakkını yine hak eden, gerçekten fiyatının hakkını veren cihazlardan bir tanesi. Gelin şimdi Xiaomi on dört T'ye yakından bakalım. Arkadaşlar Xiaomi on dört T'de Leica ve Sony'nin işbirliği var. Ya bu da demek oluyor ki siz telefondan gerçekten yüksek bir performans alacaksınız. Aynı zamanda gelişmiş bir yapay zeka var ve yüz kırk dört hertz ekran var. Bu segmentin en yüksek yenileme hızına sahip ekranlarından bir tanesi. Beş bin miliamper pili, MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra'da işlemcisi var. Bence tasarım oldukça zarif, ele güzel oturuyor. Kameraların yerleşimi de gözüme batmıyor. Bazı telefon kameralarının yerleşimi bence çok çirkin arkadaşlar. Şimdi arkada elli megapiksel bir yedi diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız yine elli megapiksel bir dokuz diyaframa sahip, üçüncü kameramız da on iki megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Arkadaşlar Sony'nin sensörleri, Leica'nın lensleri hiç fark etmez. İkisinin işbirliği gerçekten çok iyi işler ortaya çıkartıyor. Bu telefonun kamerasıyla yine çok rahat siz anıda biriktirirsiniz, içerikte üretirsiniz. Üstelik bu telefonlarda diğer telefonlardan farklı olmak üzere hem fotoğrafçılıkta hem video çekiminde ekstra özellikler var. Film modu, sinema modu, işte profesyonel mod gibi bir sürü mod bulunuyor. Çekilen fotoğraf ve videoları sitesine giderek inceleyebilirsiniz. Kesinlikle kamerası fiyatının hakkını veriyor. Sizi asla yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum.
İşlemci tarafında MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra var. beş G'yi destekliyor. Bir önceki nesile göre yüzde yirmi C P U, yüzde otuz güç artışı var. yüzde elli beşte güç verimliliği artışı var. Bu telefonla yine oyunlarda yüksek F P S değerlerine ulaşan telefonlardan bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten telefonun hem işlemcisi hem ekranı yüz kırk dört hertz ekranı var. bir buçuk K ultra net çözünürlüğe sahip altı nokta altmış yedi inç bir ekran var arkadaşlar. dört bin nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Şimdi teknik özelliklerine detaylı baktığınızda MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz Ultra üç nokta otuz beş gigahertz'e kadar çıkabiliyor. İnanılmaz iyi bir değer. on iki gigabayt RAM'i var. Gerçekten gayet yeterli bir değer arkadaşlar. Üstelik yüz kırk dört hertz ekranı iki bin yedi yüz on iki bin iki yüz yirmi çözünürlüğünde. Ekranın bence çözünürlüğü de çok iyi. yüz kırk dört hertz olması ekstra iyi. Şu fiyata alabileceğiniz en yüksek çözünürlüğe sahip ekranlardan birisi. Yanlış hatırlamıyorsam hatta birincisi. elli megapiksel kamerası bir yedi diyaframa sahip. İkinci kamera bir dokuz diyaframa sahip elli megapiksel o da. Üçüncü kamera Leica on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip. Ön kameramız arkadaşlar otuz iki megapiksel iki nokta sıfır diyaframa sahip. Bu telefonun hem video çekerken stabil çekişi hem ön hem arka kameranın performanslarının ve çözünürlüklerinin yüksek olması içerik üretirken ve anı biriktirirken tabii ki sizin işinize kesinlikle yarayacak. Üstelik beş bin miliamper pilde bir günü rahat bir şekilde çıkartırsınız. altmış yedi watt güç adaptörü kutuya dahildir notunu altını çizmek istiyorum. Bu sayede çok hızlı bir şekilde telefonu şarj edebilir ve bütün gün şarjının dayanmasını sağlayabilirsiniz. Yani Xiaomi on dört T fiyatının hakkını veren en iyi cihazlardan bir tanesi. Alan herkesin kesinlikle memnun kalacağını düşünüyorum. Şimdi geçelim Poco X yedi Pro'ya. Şimdi Poco X yedi Pro çıkalı neredeyse bir ay, hatta iki aya gireceğiz. Yani satışa çıkalı bir buçuk ay iki ay arası falan oldu. En popüler cihazlardan bir tanesi. bir buçuk K ekranı yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip, altı bin miliamper pili var. Amiral gemisi Dimensity sekiz bin dört yüz Ultra işlemcisi, elli megapiksel kamerası var. İşlemci, pil, ekran ve kamera fiyatının hakkını veren en iyi özellikler. Özellikle pilinin altı bin miliamper olması, işlemcinin de üç nokta yirmi beş gigahertz'e çıkabilmesi beni çok şaşırttı arkadaşlar. Dimensity sekiz bin dört yüz Ultra P U B G'de yüz yirmi F P S veriyor. Şimdiden söyleyelim. Diğer oyunlardaki F P S değerleri de çok yüksek. Optimizasyon da gerçekleşmiş dediler. Soğutma teknolojisi sayesinde işlemcinin performansı gerçekten yüksek ve altı bin miliamper pili var. Tam bir oyuncu telefonu. Tam olarak oyun oynayan herkesin satın alabileceği, rahatlıkla gözü kapalı satın alabileceği bir cihaz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer oyun oynuyorsanız P U B G falan, yani diğer F P S oyunlarda dahil olmak üzere performansı yüksek olacak. Ekran bir buçuk K çözünürlüğe sahip, üç bin iki yüz nit tepe parlaklığı var, yüz yirmi hertz yenileme hızı var. Aynı zamanda da dört yüz kırk altı P P I arkadaşlar değerimiz var. Yani ekranın hem çözünürlüğü iyi hem yenileme hızı iyi. Yine diyorum, bu telefon bence oyuncular için birebir arkadaşlar. Zaten teknik detaylar kısmına baktığınız zaman dört nanometre işlemci sekiz bin dört yüz Ultra üç yirmi beş gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Çok iyi. G P U da Mali G yedi yüz yirmi merak eden arkadaşlar için.
on iki gigabayt RAM'li olanı ben tavsiye ediyorum. Yani on iki RAM'li olan bence çok daha iyi bir seçenek. altı nokta altmış yedi inç iki bin yedi yüz on iki bin iki yüz yirmi çözünürlüğünde yüz yirmi hertz ekranı var. yedi yüz nitten bin dört yüz nit, hatta üç bin iki yüz nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. elli megapiksel kamera bir beş diyaframa sahip. İkinci kamera sekiz megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip. Ön kamerada yirmi megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Pilimiz altı bin miliamper, doksan watt'a kadar ultra hızlı şarj destekliyor ve ultra hızlı şarj da arkadaşlar Iron Man versiyonu ile birlikte sizlere geliyor. Yani bu telefonun da altı bin miliamper olması, işlemcisinin hızlı olması ve RAM'inin yüksek olması hem oyun oynayanlar hem uzun vadede yüksek performans isteyen herkesi kesinlikle tatmin edecek cihazlardan bir tanesi. Poco X yedi Pro'yu da ben çok kesinlikle yani paranız varsa alabileceğiniz cihazlar arasında olduğunu düşünüyorum. Bu videoda benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.